Pilot bölge olarak seçilen İstanbul'da altmış beş yaş ve üstündeki vatandaşlara kolonya ve maske dağıtımı başladı. Kolonya, maske ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mektubu var o poşetlerin içinde ve her gün yüz yirmi bin aileye dağıtılacak.
Sultanbeyli Kaymakamlığı'ndan geliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Kaymakamımızın sizlere selamları var.
İstanbul pilot bölge olarak belirlendi.
Süreçte dışarı çıkmamanız hayati önem taşır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın virüs tedbirleri kapsamında açıkladığı altmış beş yaş ve üzeri kişilere kolonya ve maske dağıtımı yapılıyor.
Sayın Cumhurbaşkanımızın sizlere bir hediyesi ve mesajı var.
Dünyada maske savaşları yaşanırken Türkiye sosyal devlet olmanın ne demek olduğunu bir kez daha gösteriyor. Tüm dünyaya örnek oluyoruz. İstanbul genelinde altmış beş yaş üstünde olan bir milyon yüz elli bin vatandaşımıza paketlerimizi ulaştırmaya başladık.
İstanbul Valisi Ali Yerlikaya dağıtımın nasıl yapılacağını Gebze'de bulunan Türkiye'nin en büyük lojistik depolarından birinde anlattı. seksen derecelik bir şişe kolonya ve beş maskenin bulunduğu poşet burada paketleniyor. Poşetlere Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mektubu da ekleniyor. Ardından paketler dağıtıma çıkıyor. Dağıtımda başta polis, bekçi ve jandarma personeli olmak üzere toplam yedi bin iki yüz kişi görev alıyor.
İyi günler.
Koliler halinde otuz dokuz ilçedeki yüz yirmi beş okula götürülen paketler buradan dağıtıma çıkıyor.
Sultanbeyli Kaymakamlığı'ndan geliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Kaymakamımızın sizlere selamları var.
Kayıtlı adreslere gidiliyor ve ücretsiz olarak elden teslim ediliyor.
Mesajı var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sultanbeyli Vefa Destek Grubu'na bağlı bekçiler sokak sokak dolaşarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hediyelerini büyüklerimize takdim ediyorlar.
Allah Cumhurbaşkanımızdan, devletten, bütün bakanlardan, hepsinden Allah razı olsun.
Allah razı olsun amcacığım. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz efendim.
Paketlerin her gün yüz yirmi bin aileye ulaştırılması hedefleniyor. Maske talepleri E-Devlet üzerinden de karşılanıyor. P T T kuryeleri başvuru yapan yirmi altmış beş yaş arası kişilerin kapılarını çalarak maskelerini veriyor.
Hoş geldiniz. İyi günler. T R T Kargo'dan geliyorum. Orhan Özdemir.